Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'te dün akşam yeni bir haftaya başlangıç oldu. İlk iki grup bitti. 10 kişi ana kadroya girdi. Balkondaki yerini aldı ve yeni üçüncü grupla yeni 14 kişiyle çıkacak. 5 kişi ana kadro, 4 kişi yedek olmak üzere serüvenleri dün akşam başladı. Sezer, Muratcan, Ömer, Selma, Kemal, Cansu, Gizem, Yakup, Özkan, İrem, Şule, Nurdan, Yusuf ve Açelya olmak üzere 14 kişi vardı. Peki dün akşam ne çıktı? İlk önce kuru fasulye pilav. Gerçekten yurdumun en önemli esnaf lokantası, evlerde olmazsa olmazı yemek. Kolay bir menüydü. Ardından üst tura çıkan insanlara verilen ürün de kirazdı. Bence üçüncü grup için gayet de makul, gayet de kolay gibi gözüken, her türlü şans yaratabilecek iki tane etap oldu aslında baktığımızda ama gecenin sonuna baktık. Kim çıktı? Oradan Sezer Dirican çıktı. Sezer'i tebrik ediyorum. Nasıl şöyle bir geriye dönük baktığımızda Sezer Dirican hak etti mi? Bence sonuna kadar hak etti. Azmin zaferi diyelim. O önceki sene de gelmiş. İkili, üçlü elemelerde elenmişti Sezer. Üçlü elemelerde kime elenmişti? Önceki sezonun yarışmacısı Kaan vardı biliyorsunuz. Sosları çok iyi yapan Kaan. Kaan onu üçlü elemelerde elemişti. Sezer bu sene bir daha girdi. Birinci gün deniz ürünleriyle sahne aldı. Bireyselde yarıştı. 3 evetle üst tura çıktı üçlü elemelere. Ben orada Sezer'i bu sene çok iyi olarak geldiğini, şeytanın bacağını kırabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Üçlü elemelerde ise 12. gün birinci elemelere sezonun ilk günü çıkmıştı. Üçlü elemelere 12. gün çıktı. O günde kalamar dolması yemeği çıkmıştı ve güzel yaptı. Güzel yaparak da üst tura çıktı. Kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten bir kişi daha var onun gibi. Gerçi orada yarışmacıların içinde Cansu da var galiba ama bir ilk gruptan Çağatay aynı serüveni yaşamıştı Sezer gibi. O ikinci gün üçüncü gün çıkmıştı. Ama Sezer şeytanın bacağını iki defa kırdı ve bu sene ana kadroya girmeyi başardı. Kendisini canı gönülden tebrik ediyorum.
Şimdi geliyorum günün başına. Manşette de gerçekten söylediğim gibi bir kuru fasulye pilavı da yapamıyorsan senin orada ne işin var? Yani önceki senelere biliyorsunuz, hepiniz gayet de iyi biliyorsunuz. Menemen yapamayan insanlar, kuru fasulyeyi yapamayan insanları hep eleştirmiştik. Ya insan bu sene geldiğinde hep diyorlar ki önceki seneleri izledik. Bunların izlediği ne biliyor musunuz? Tamamen marjinal. Beyaz yakalıların gittiği bu yarışmalara çıkan fine dining tabaklar, kreatif tabaklara çalışıyorlar. Ama yurdum yemeği, kuru fasulye pilavı da yapamıyorlar. Şimdi oraya baktığımızda 14 kişinin yarısı üst tura çıkamadı. 14 kişiden 7 tanesi şeflerin önüne esnaf, yani lokantalarında satılan bu genel bir kıyas şey oluyor ama Mehmet Şef dedi ki bilinen, her zaman yurdumun bilinen bir genel şey vardır. Kuru fasulyenin, pilavın bir yorumu vardır. Üstüne yorum katmayın. Başka yerde gördüklerinizi yapmayın. Kuru fasulye pilav nasıl yapılıyorsa düz yoldan gidin. Eğri büğrü yollardan gitmeyin dedi ama başka hareketleri yapanlar da oldu. Ama nitekim kuru fasulye pilavı gözü kapalı yapılabilecek o evreye gelmiş, birinci etabı geçmiş, üçlü elemeleri geçmiş, ana kadroya girmek konusunda son viraja gelen o seviyede insanlar hepsi de diyor ya, zamanım oldukça oturdum, geçmiş videoları izledim, kendimi hazırladım. Bir kuru fasulye pilav yapamayan insan sen kendini daha ne kadar hazırlayabilirsin? Git risotto izle, git bilmem ne pizza yapmayı izle, git bilmem Hint mutfağı, bir Latin mutfaklarıyla kendinizi ne meşgul ediyorsunuz ki? Al Mehmet Şef dedi, buyur bu da bizim oğlan Mahmut. Yani kuru fasulye pilav. Bunu yapamıyorsan hadi git oradan yaylan. Önceki ikinci grubun da ilk çıkan yemeği neydi? İmam bayıldı, İmam bayıldı'yı bir verdi şefler. Karşısında 14 tane kişi bayıldı bayıldı kalktı. Hepsi de yapamadı. İşte gelin görün aşçı veyahut da şef. Aşçıdır, baş aşçıdır, şef diye bir marjinallik getirdiler. Ama bir kuru fasulye pilavı da yapamıyorsan ben de seni burada eleştiririm kardeşim. Bunun dışında balkona, yine balkona geliyorum. Orada Yalaka olarak, yalaka göreceli bir kavram. Hakaret olarak görmeyin. Ben Çağlar'ı ben sevemiyorum. Çağlar'ı samimi bulmuyorum. Çağlar 5. gün çıkmış, en son çıkmış. Orada Tunahan'ın saçmalığı yüzünden çıkmış olan bir Çağlar kalkıp balkondan millete akıl vermeye çalışıyor. Ben şunu söylüyorum. Balkonda 10 kişi var. 10 kişiyi de aşağı indirseydi şefler, öbür 3. grup 14 kişi, siz çıkın balkona bekleyin. 10 kişi inin aşağı. Hepiniz hadi bakalım kuru fasulye pilavı yapın deseydi, inanın o 10 kişinin rahatlıkla 4-5 kişisi yapamayacaktı. Bir de Çağlar kalkmış yukarıdan ahkam kesiyor, konuşma yapıyor, balkon konuşması yapıyor. Ya sen 5. günün sonunda geçtin. O yarışmanın içinde de her zaman kıl payı ikinciliği, hani üst tura geçip de kaybetmeler yaşamadın. Ey Çağlar, balkona çıkınca bir anda beyninize farklı oksijen mi gidiyor? Kendinizi üst düzey şef falan mı sanıyorsunuz? Bir kere Çağlar tatlı yapmaya kalktı, rezil şeflerin dişi kırılıyordu az kalsın. Bir de kalkmış balkondan konuşuyorlar ya, ah onlara kuruluyorum ya. İlk önce kendi kapının önünü temizle Çağlar, ondan sonra konuş ki samimiyetine güvenmediğim insan. Balkona çıkınca bıdı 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 bıdı. Dedim ya, yukarıdakileri aşağı indirselerdi hop bakalım ne olurdu. Hepsi acaba kuru fasulye pilavı yapabilir miydi? Enteresan. Bir diğer husus orada dedim ya, Yusuf Albayrak yedeklerde üçlü elemelerde oradaki şurada Ömer var, hoca, basketbol hakemi olarak giren çocuk. O da kuru fasulyeyi farklı bir yorum kattı. Olmadı, geçemedi ama Yusuf'u yenmişti. Yusuf'u çağırmışlar. Şimdi buradan size şunu söylüyorum. 14 gün boyunca üçlü elemeler yarışıldı. 14 gün boyunca günde 4 kişi. 14 çarpı 4 ne eder? 56. 56 kişi. Baktığımızda 56. Gruplar kaç kişi? 14 kişi. 14, 28, 4 grup 56 eder. Sayı eşitleniyor gibi geliyor. Hayır. 56 kişi üst gruba çıkmadı. Bir yarışmada 3 kişi yemeği yapamadı. Kimse geçemedi. Düştük 55'e. Bir günde 4 yemek yapılmadı. 3 yemek yapıldı. 3 kişi geçti. Bir kişi daha düş. Düştük 54'e. Şimdi Yusuf oraya girdi. Hani yemeği 2+1 dediler, Yusuf girdi ya, onun arkasından Melda Balkar da var.
Melda Hanım biliyorsunuz yemek konusunda ansiklopedi gibiydi ama yapamadı, geçemedi. Şefler dedi ki bir umut daha var, sen beklemede kal, Yusuf'a söylediği gibi. Onun dışında bir de kapalı bir kızımız vardı, Büşra Mutlu. Ona da bekle mavi boncuk verdiler. Buna bakarsan 54 kişiye 3 kişiyi katarsan eder 57 kişi. Bakalım 4. grupta acaba Büşra mı gelecek, Melda mı gelecek? 14 olması lazım. Veyahut da 15 kişi mi koyacaklar? Bakalım ilk mavi boncuk dağıttıkları Yusuf geldi. Bir şey de yapamadı. Kuru fasulye pilavı da yapamadı. Kibirli Yusuf, kibir abidesi diye görüyorum. Yarışmacı olarak söylüyorum. Dışarıda beni ilgilendirmez. Bu akşamın fragmanına baktığımızda Yusuf orada isyan etmiş. Ben yapamıyorum diyor. Verin misketlerimi gideyim der gibi bir hali var. Çok biliyordu Yusuf. Neyse. Geldik, devam ediyoruz. Patates tenceresinde pilav yapan Nurdan. Patates tenceresinde pilav yapmayı deniyorsan abi bu insanlar ana kadroya girmek ne demek ya? Patates tenceresinde, tavasında hani Mehmet Şef yani iyi laf soktu. Gerçekten orada Nurdan patates tenceresi gibi, patates tavası gibi şeyde pilav yapmaya kalktı. Sezer küçük bir sahanda gibi yaptı. Bak şimdi şurada bir şey var. Mehmet Şef ilk önce Nurdan'a lafı yerleştirdi. Güzel laf. Aferin. Mehmet Yalçınkaya'yı takdir etti. Bu Türk ülkemizde dedi pilav tenceresi diye bir gerçek var dedi. Pilav pilav tenceresinde yapılır. Tamam mı? Patates tavasında gibi şey de yapılmaz. İkincisi Sezar'a geldi dediler ki aa sağında yumurta sağında pilav yapıyor. Ya bu şefler değil mi arkadaşlar? İnsan orada pirinç veriyorlar, koca pilav yapıyorlar. Şef geliyor ki ya burada bir tabak bir şey çıkaracaksın. Bu kadar pirinci niye kullanıyorsun? Ya orada bilmem ürün alıyor. Ya kardeşim bu kadar ürün alıyorsun da bir tabak bir şey yapacaksın. Bu kadar ürünü nereye kullanacaksın diye hep serzeniş ediyorlardı. Sezer de doğrusunu yaptı. Bir tabak pilav çıkaracağım yere koskoca tencere pilavı yapmanın bir anlamı yok dedi. Ve güzel de pilav yaptı. Geçti zaten. Şimdi şeflerin bu ikircikli konuşmalarına ayar oluyor insan. Adam pilav yapıyor, koca tencere yapıyor, şef geliyor artistik yapıyor. Ya diyor bir tabak diyor pilav vereceksin diyor, bir tencere pilavı niye yaptın, ziyan ettin, israf değil mi falan filan. Adam küçücük tavada pilav yapıyor. Küçücük tavada pilav mı yapılır, sağında pilav mı yapılır? Yapar yapar kardeşim. Yapan yapar. Bak yedin, beğendin, adam üst tura geçti. Ya bırakın şeflerin de ne konuştuğunu gerçekten anlamış değilim ya. Muratcan. Abi bak Muratcan, bak ben şeye geleceğim orada.
Üst tura çıkanlara geleceğim. Muratcan tabağını götürdü. Tabağını götürdükten sonra ya bu insanlar hepsi diyor ki ben izledim, önceki seneleri izledim. Ya izlerken at gözlüğüyle mi izliyorsunuz? Bir önceki ekipte ne dedim ben? Abi sadece yemek yapılışını izlemeyin. MasterChef'in bir kimyası var, bir aurası var. Bir olmazsa olmazı var. Sadece yemek yapmak değil. Yemeği tabağa sunduğunda anlatabilmek. Orada yarışırken şeflerin kuralları, kaideleri var. Sen yemek bitti, el kaldırdın. Ondan sonra yemek tabağı seninle hiçbir bağı yoktur. Şeflerindir o. Size hadi bay bay evinize dönün, çıkın stüdyodan dediği anda izin istersin, öyle tadına bakarsın. Bunun bir dışında da İrem. İrem ilk akşam çıkması sevindim ama bak İrem'in ben burada notunu aldım. İrem ikili elemelerde, üçlü elemelerde hatırlayın İrem tiramisu yaptı ve tiramisu yaptıktan sonra arkaya geçtiğinde şefler daha karar vermeden konuşurken İrem tiramisu'nun tadına bakmıştı. Ama şefler orada hiç çemkirmedi. Anlatabiliyor muyum? Bunlar bende kaçmıyor. İrem son ikiye kaldı. İrem'in geçmemesine sevindim. İrem'de birazcık bir hava, bir artistlik, bir Amerikan havası var. Bir cowboy, bir hey George versene borç mantığı böyle bir hava var. Dövmeler, o kadar çok, çok dövme var ki reklam tabelası gibi. Neyse, geçmediğine sevindim. Geçseydi hava, hani Eylül'ün bir farklı versiyonu olurdu. Geçmediği iyi oldu. Sezer'in geçmesine çok sevindim. Nerede kaldık? Sezer falan, Muratcan pilavın tadına baktı. Büyük cahillik. Okurken, bakarken, geçmişi izlerken her şeyi izleyin. Sadece yemekleri izlemeyin. İlk turda kaç kişinin geçeceğini, ilk turda 7 kişi geçti ama şefler başlarken biz kuru fasulye pilav olayında 7 arkadaşı üst tur için okey bulduk demedik. Kendi kafasına göre Danilo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye geldi. O zaman söyle 7 kişi olduğunu. En baştan normalde söyleniyordu. Niye söylenmedi bilemiyorum. Ardından 7 kişiye ne çıktı? Kiraz. Kiraz çıkmadan önce orada Profesör Kemal diye bir lakap. Kemal'e bir lakap geldi profesör. İyi, temiz yüzlü bir çocuk. Geçtiğinde de güzel geçmişti. Lakin hatta sordular ne vardır kutuların altında. O dedi ki orman meyveleri, kiraz, kayısı, şeftali, bunlar olursa sevinirim. Ne yapacaksın peki dediler. Yemek mi yapacaksın acaba? Kemal dedi ki tatlı yaparım, şey yaparım. Ben de dedim ki aa güzel, sonuçta biz biliyoruz, fragmanda görmüşüz kiraz çıktığını. Aa iyi çocuk, tamam güzel bir şey yapar, olur tamam, hop cepte falan. İddialı bir çocuk. Adam yapamadı. Yani Profesör Kemal kirazdan hiçbir cacık da yapamadı. Tencereyi yanlış almış, çıkaramadı ama yine de efendi olsun bir çorba kasesinde bir şey götürdü. Aha dedi inik, bu da benim oğlan Mahmut. Şefler de ona hadi bay bay dediler. Ama bu ne gözüküyor? Profesör Kemal, profesör lakabı aldı. MasterChef Türkiye Üniversitesi'nden Profesör Kemal Tayini çıktı. Gidiyor Van 100. Yani şey diyor böyle Urfa <laughs> üniversiteden kovulur. Böyle yemek yaparsa MasterChef Türkiye Üniversitesi'nden Profesör Kemal emekliye ayrılabilir. Onu şefler emekli edebilirler. Kıbrıslı Selma. Ne yaptırın Selma? Yapacak mı? Yapar. Orada Kemal Selma'da şu çıkacak diye merak ettim. Çünkü Kıbrıslılarda bu cümle çok var. Aykırı şey de değil ama Mehmet diyor ki ne yapın? Ne yaptın? Yaptık mı falan ettik. Selma diyecekti. Yapacağız be hayvan. Bekle azlık. Yapacak şimdi falan filan. Dur be Mehmet hayvan <laughs> diyecek diye bekledim Selma. Gerçekten bak. Selma ne yapak Duru? Bir şey yapacak. Ne edecek, edecek bir şey yapacak ama şöyle bir şey, güler yüzlü. Çocuksu bir ifade. Gülmek yakışıyor. Pozitif enerji. Bu insanın kadroda olmasını şahsen isterim. Eli yatkın, iyidir. Oraya gelene kadar da iyi geldi. Ben Selma'daki enerjiyi o yarışmada istiyorum. Ana kadroda istiyorum. Selma gerçekten Tanya, daha önceki Kıbrıs tayfasından Tanya iyi bir kızdı, iyi bir pozitifti, efendi kişiliği müthişti. Selma da gerçekten hele bir duruşu var, gülüşü var. Tam böyle biblo gibi, çocuk gibi. Gerçek samimiyet, gerçek gülüş. Çok iyi. Olursa sevinirim. Kadroya girmesini gerçekten isterim o insanın. Herkes kös kös oynar dururken o oradan gerçekten güzel bir kimlik, bir nefes katabilir. Son dört dediğim gibi İrem, Cansu, Sezer, Selma. İlk önce Cansu olmadı, yukarı çıktı. Sonra Kıbrıs güzeli Nitçik, şimdi Selma çıktı. Dur be hayvan, nereye gidiyorsun be falan. Oradan gitti. Sonra İrem, Sezer kaldı. İrem olmasın dedim. İlk gün için İrem'e bu toleransı vermeyin. O havayla bir çıkarsa ha 1500 yukarıda var ya, bir tane Eylül, bir tane İrem, bir o başta bir bu başta. Ha buyur cendere. Olmadı, iyi oldu. Sezer oldu. Sezer gayet de güzel oldu. İrem'in günün ilk olayı böyle oldu. İlk günün geçenleri belliydi. Sezer, Selma, Kemal, Cansu, İrem, Şule ve Açelya geçti. Bakalım ilk önce Sezer'in geçmesine sevindim. Gerçekten renk katar, kalite katar diye düşünüyorum. Bakalım bu akşam ne olacak? Bu akşam yemeklerde ne olur? Neler bekliyoruz derken balkonda bir tane orada Ayten değil, o neydi? İsmini de unutuyorum. Burada listede var.
Gerçekten öğretmen, bizim öğretmenimiz, öğretmen dediler ya, gerçekten dedim ya ona farklı bir kimlik katıyorlar diye. Ha, Ayten Soner orada biri bir şey dedi. Ayten oradan böyle yaptı. Hop, ne demek yani falan. Hem ya dedim ya, bu öğretmen olayıyla bu kadına üst kimlik koymayın. Yarın öbürsü gün sıkıntı çıkacak. Ben buradan söylüyorum. Herkese eşit. Hiçbir dış kimliği içeri sokmayın. Herkese eşit, orada yalın haliyle yarışmacı olarak koyun. Daha sonra sıkıntı çıkacak. Ayten şu an öğretmen misali yukarıda müfredat, yani ders vermiş gibi bakıyor. O havaya girmiş. O havayı çekip söndürmek lazım. Yarışmacı olduğunu göstermek lazım. Öğretmenlik, o meslek kutsaldır, ayrı bir şey ama burada sen öğretmen değilsin. Sen burada yarışmacı, aşçı, işte MasterChef yarışmacısın. Orada o cümleyi gördüm. Bu akşam onun detayını çok iyi merak ediyorum. Ayten oradan bir heyt dedi bir öğretmen edasıyla yakında elinde sopasını alır. O gazı ona şefler verir. Ayten orada gazı alır, artistlik yapar. Şefler arkadan bir çekilir. Ayten bomboş kalır. Boşlukta kalır böyle. Görecek ne olacağını. Şeflerin metiyelerine güvenmesin. Şefler anında çekiliyor. Anında zikzak. İlk gün bitti. Sizler de 3. ekipte kimlerin çıkmasını istersiniz? Dün akşama baktığımızda kim hak etti? Sizce? Bence Sezer hak etti. Kimlerin gelmesini istersiniz? Ben dedim ya orada ilk gün olarak baktığımda çok da güzel insanlar gördüm ama Selma'nın da yukarı çıkmasını istiyorum Kıbrıslı olarak. Çok güzel, çok pozitif bir insan. Bunun dışında kim çıkarsa çıksın yolu bahtı açık olsun. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Birlikte güçlüyüz. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.